Adım Ahmet Yıldız. bin dokuz yüz seksen bir Sivas doğumluyum. İstanbul Kartal bölgesinde oturuyorum. Oradan buraya geldim.
Ahmet Bey'le program öncesi tanıştık. Kendisinin de e, inşallah genç bir baba adayı. Öyle görüyoruz biz kendisini.
Varikosel rahatsızlığım vardı. Doktora gittiğimde e, bazı test sonuçlarında durumumun iyi olmadığını gördüm. Azosperm vardı. E, ameliyat olacağımı söylediler. Ben tabii o başka hastaneye gittim. Başka hastaneden sonuçlar neticesinde işte ilaç kullandığımı söylediler. İlaç kullandım. Orada bir sonuç vermedi derken e, televizyonu izlerken sizi gördüm. Orada samimi konuşmanızı biraz etkilendim oradan. Hiç hücrem yokken, e, sayım sıfırken yirmi iki bin lira geldi. yirmi iki milyon.
Doğal ve bitkisel destekler ile beraber bu kısırlık probleminin, yani erkekten kaynaklanan spermin eksikliği, yokluğu, hareket ve şekil bozukluğunu giderme probleminde doğal ve bitkisel destek ve tedavilerin çok önemli tedavi edici etkinliğinin olduğu. Yıllarca kapı çalmış, gitmedik yer bırakmamış ve değerlerinde düzelmeler ya, e, elde edememiş birçok insanın bizim tavsiyelerimizle, yani bazı doğal vitaminler, mineraller, bazı amino asitler ve topyekün problemleri gidermede faydalı tıbbi bitkileri kullandıktan sonra, biz bunu nereden biliyoruz? Bizim tavsiyelerimizi dinleyip problemlerini aşmış ailelerin bize geri dönüşlerinden biliyoruz. Binlerce insan, hocam sizden Allah razı olsun, sizin tavsiyelerinizi dinledik. Çocuk sahibi değildik, çocuk sahibi olduk. İşte hanımım hiç çocuk sahibi değildi, şimdi hamile oldu. İşte sağlıklı bir gebelik sürecini geçiriyor diyen her gün onlarca, yüzlerce mesaj alıyoruz, telefon alıyoruz ve sürekli bu insanlarla da irtibat halindeyiz. Biz istiyoruz ki kimse kısırlık problemi yaşamasın.